Şimdi şunun altını çizelim. Ne Bülent Arınç'ın konuşmaları ne de Yiğit Bulut'un son iki konuşması hem Babacan'a yönelik olarak ve aynı zamanda TÜSİAD'a yönelik konuşmayı sakın ha kendiliğinden yapılmış konuşmalar olarak kabul görmeyin, kabul etmeyin. Her iki konuşmanın da, her iki açıklamanın da külliye merkezli olduğunu ve Erdoğan'dan olur almadan, Erdoğan'dan izin alınmadan yapılamayacağının altını çizmek istiyorum. Benim okumam olarak ifade ediyorum bunu. Bülent Arınç'ın konuşmaları, çok net söyleyelim. Bülent Arınç'ın ta başından itibaren tüm konuşmaları Erdoğan tarafından desteklendiğini düşünüyorum. Bir gaz alma operasyonu olarak aynı zamanda parti içerisindeki kimi unsurların ortaya çıkarılmasına yönelik katkıda bulunduğunu düşünüyorum. Ve önümüzdeki günlerde Yeni Şafak grubunda yazan Mehmet Metiner'in adadan gönderilirse veya kimi televizyonlara çıkması yasaklanırsa şaşırmayacağımı ifade ediyor. Ve Yiğit Bulut'un da biliyorsunuz ki bir dönem geri çekilmişti. Yaklaşık olarak 3 ayrı yerden 200 milyarın üzerinde maaş alıyor ve konumu çok güçlü. Yiğit Bulut'un yeniden yukarıdan izin almadan bu tür konuşmaları yapamayacağının bir kez daha altını çizelim. Yani her iki isim de çok bilinçli bir şekilde iktidar merkezli olarak konuşuyorlar. Yani bir tarafta Yiğit Bulut üzerinden Babacan'a ve TÜSİAD'a hat bildiriliyor ve Bülent Arınç üzerinden de kamuoyu nezdinde bir gaz alma yapılıyor ve parti içerisine de ayar çekiliyor arkadaşlar. Ve eğer Bülent Arınç'ın bu yaptığı konuşmaları başka bir isim yapsaydı bugüne kadar çoktan partiden gitmiş olurdu. Partiden atılmış olurdu. Bülent Arınç bu eleştirileri yapmasına rağmen hala partide kalıyorsa inatla bilin ki bu hiç de rastlantı değildir. Şimdi Yiğit Bulut Pensilvanya'ya gitti mi sorusunu soracağım. Tekrar söylüyorum. Yiğit Bulut Pensilvanya'ya gitti mi? 1. Yiğit Bulut Pensilvanya'ya birilerini götürdü mü? 3. Yiğit Bulut 15 Temmuz gecesi hangi tweetleri attı? Ve 17 Temmuz günü hangi tweetleri sildi? Şimdi yavaş yavaş gelelim. Yüksek kaldırımı biliyorsunuz.
Haberini de attım Cem. Yüksek Kaldırım. Yaşar Ceyhun Mırız arkadaşlar. Yüksek Kaldırım tabii İstanbullular, benim yaşımdakiler bilirler. Manukyan yani kerhane. Yani İstanbul'un en önemli kerhanesinin bulunduğu sokağın adı. Bir haber attım Cem. O haberi de Yaşar Ceyhun Mırız arkadaşlar. Büyüt Cem. Beni de ekrandan al lütfen. Şimdi Yüksek Kaldırım'ın ortağı kim arkadaşlar? Büyüt Cem. Büyüt. Şimdi size bomba gibi kulis bilgileri vereceğiz. Beyoğlu Belediye Başkanı Haydar Ali Yıldız'ın geçen ay basın toplantısı düzenleyip Karaköy'deki Zürafa Sokak'ın kültür alanı olacağını ilan etti. AK Partili Başkan Haydar Ali Yıldız, Manukyan'ın mirasçısının gönderdiği mektuptan projeyi onayladığını söyledi. Oda TV, Manukyan'ın mirasının davalık olduğunu hatırlatıp mirasçı olduğunu belirten Bahçıvan ailesi ve avukatıyla görüşüp ve avukatın kendilerine bilgi verilmemesine eleştirdi. Bunun ardından Oda TV'ye konuşan Haydar Ali Yıldız, tapuda başka mülkiyeti olan insanlar da görülüyor. Onlarla da görüşüyoruz diyerek başka bir hak sahibi daha olduğunu mesajını verdi. İşte o isim AK Parti Belediye Meclis Üyesi Yaşar Ceyhun Mırız. Kaldırabilirsin Cem. Yaşar Ceyhun Mırız kim? Balıkesir, Erdek, AK Parti Belediye Meclis Üyesi. Tekrar söylüyorum. Yaşar Ceyhun Mırız. Yani yüksek kaldırımın, yani İstanbul'daki kerhanenin ortağı olduğu ortaya çıktı. Kiminle beraber? Manukyan'la beraber. Çok konuşuluyor mu? Duyuyor musunuz? Biliyor musunuz? Şimdi başka bir soru soracağım. Yiğit Bulut'a sesleniyorum buradan. Yaşar Ceyhun Mırız sizin ortağınız mı? Tekrar söylüyorum. Yiğit Bulut'a sesleniyorum. Yaşar Ceyhun Mırız sizin Moda'da bulunan sahil restorantın ortağı mı? Ve yine bir şey söyleyelim. Moda meyhanesinin, Moda'da bulunan sahil restorantın ya da moda meyhanesinin diyelim, çalışanlarına göre buranın asıl sahibi kim? Ve yine restorantın, sahil restorantın etrafında bulunan restoran sahiplerine göre bu restorantın asıl sahibi kim?
Ve küçük ortak kim? Bu üç ortaklı Moda'da bulunan sahil restorantın üç ortağından küçük ortak kim? İstanbul Borsa Müdürlüğü'nü yapmış Danış Yıldırım. Tekrar söylüyorum. Üç ortaklı Moda Sahil Restoran, içkili bir restoran. Her gün giden kim? Hesap alan kim? Ve Danış Yıldırım İstanbul Borsa Müdürü ise geçmişte ve birilerinin de ortağıysa hiç borsada bilgi verildi mi? İşlem yapıldı mı? Borsa müdürü olduğunda kimler işlem yaptı, kimler büyük paralar kazandı? Yine soralım. Yine devam edelim. Sevgili Gerçek TV izleyicileri, Sudan Fahri Konsolosu, Türkiye ABD İş Adamları Onursal Başkanı Zeynel Abidin Erdem. Tekrar söylüyorum. Zeynel Abidin Erdem'le Yiğit Bulut Pensilvanya'ya gitti mi beraber? Yine devlet Fethullah Gülen'in Amerika'da oturum izni alınmasına çok etkili olan, yani kefil olan, teminat veren isim Zeynel Abidin Erdem mi? Mardin Ticaret Odası Başkanı aynı zamanda. Şimdi size başka bir bomba gibi bir haber daha söyleyelim. Muammer Güler. Muammer Güler'in geçmişte İstanbul valisi olmasını sağlayan kim? Zeynel Abidin Erdem. Ve yine Zeynel Abidin Erdem, Mardin Ticaret Odası Başkanı. Fethullah Gülen'e Amerika Birleşik Devletleri'nde kefil olduğu iddia edilen, teminat verdiği iddia edilen bu isim, geçmişte Yiğit Bulut'la beraber Fethullah Gülen'i ziyaret etti ve aynı zamanda başka isimlerin de Pensilvanya'ya götürüldü. Doğru mu? Zeynel Abidin Erdem'in yeğeni Gempa Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Erdem, terör örgütüne üye olmaktan dolayı 10 yıl hapis cezası aldı mı?
Soralım. Şimdi tabii o Muammer Güler İstanbul Valiliğinden sonra milletvekili 17-25 Aralık'taki isimlerden biri. Sonra Erdoğan Toprak gibi ve başka isimler gibi siyasetten tasfiye edilen isimlerden. Sevgili Gerçek TV izleyicileri, şimdi bir iki soru notlarımızı daha sizinle paylaşalım lütfen. Ah, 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 ah. Sorumuz o kadar şey ki ve yine bu fetö borsasında Pensilvanya'ya gitmiş. Pensilvanya'ya giderken yanlarında bulunan isimler hala etkili görevlerde bulunurken, hala konuşurlarken işlerinde bizzat davetli gittikleri halde çökülen iş adamları var mı? Kamuoyuyla paylaşıyorum. Tabii önümüzdeki günlerde bomba gibi haberlerle geleceğiz. Öncelikle onu söyleyelim. Bülent Arınç'la Yiğit Bulut'un açıklamaları aslında parti içerisinde bir silkeleme hareketidir arkadaşlar. Tekrar altını çizelim. Silkeleme hareketidir içeridekilerine. Şimdi Turhan Çömez biliyorsunuz bir televizyon programına katıldığında Balıkesir eski milletvekili AK Parti'nin demişti ki İngiltere'ye AK Partili bir milletvekili arkadaşım geldi. Bir fotoğraf çektirdik ama dedi ki fotoğrafı paylaşma Turhan. <laughs> Zarar. Şimdi bu işlerden, ya bu mantık itibariyle baktığımızda kim zarar görüyor, kim fayda görüyor diye bakmak gerekiyor. Ve şunun altına çizin arkadaşlar. Yiğit Bulut gibi, Bülent Arınç gibi isimler yukarıdan bugün itibariyle söylüyorum, izin almadan konuşamazlar. Yine söyleyelim, Abdullah Gül, değil mi? Söyleyelim. ABD Onursal Başkanı Zeynel Abidin Erdem'den neyin ricasında bulundular? Yani Pensilvanya'da Fethullah Gülen'in oturum izni alabilmesi için Abdullah Gül ve o dönemdeki yetkili isimler ya da o gün devleti yönetenler Zeynel Abidin Erdem'den nasıl bir ricada bulundular? Nasıl bir ricada bulundular? Şimdi o gün devletin en tepesindeki isimler bu ricada bulunurlarken sonra o isimler, rica bulundukları kimi isimler hala kimileri tek kişilik hücrede yatarken, kimileri dışarıda olurken, kimileri malına çökülürken, kimilerine hala ihale verilirken, kimileri ziyaret etmesine rağmen hayatları karartılırken Fethullah Gülen'i, ama kimileri Fethullah Gülen'in dizinin dibinden kalkmayıp malına çökülürken bu ayrımın nedeni ne? Yani Türkiye'de bugün iktidarın FETÖ'cüsüyle Pensilvanya'nın FETÖ'cüsü arasında bir fark mı var? Daha da iddialı bir şey sorayım sevgili Gerçek TV izleyicileri. O da şu. Türkiye'de yargılananlar içerisinde FETÖ'nün en üst düzey yöneticileri neden yok? 17-25 Aralık'ta dahil olmak üzere ana davadaki yargılanan 6-7 isim var. Onun dışında asıl ana yöneticiler neden yoklar? Neden hepsi medya ayağından, siyaset ayağından, hukuk ayağına kadar cemaatin en gizli ablaları, abileri, en tepeleri neden yurt dışındalar? Ve son soru olarak FETÖ'yle, cemaatle yeni görüşmeler yapılıyor mu? Aracı kim? Aracılar kim? Böylelikle sorularımızı soralım, sormuş olalım.